Aklınızdaki kişilere bakalım şu an gündeminde neler var? Ya da nasıl bir itiraf etmek istediği konu durumları var. Sizden sakladıkları neler? Şimdi olasılıklara çok fazla takılı kaldığınız bir dönem içerisindesiniz. Belli ki aklınızdaki kişiler çok zamana bırakmış ve biraz daha böyle ilişkilerden emin olmak isteyen, ya sizin duygunuzdan emin olmak isteyen ya da düşüncelerinizden emin olmak isteyip zamana bıraktığı bir enerjide. Bazı konu ve durumlarda uyumsuz olduğunuzu düşünüyor. Belki aynı frekans, aynı uyum içerisinde değilsin. Belki duygular aynı eşdeğer değil veya düşünceler eşdeğer değil. Bununla alakalı soru işaretli ama ikiz alev taşıdığınız bir yapınız var. Yani bu bağlantı gerçekten sınırsız. Aranızda ne yaşanırsa yaşansın birbirinizden kopamadığınız, birbirinizden uzaklaşamadığınız, birbirinizin ruh eşi olduğunu iddia ettiğiniz bir enerjidesiniz ve karşı taraf bunu söylüyor. Kendimi fazla sevdiğim bir dönem içerisindeyim. Biraz bencil davrandığımı kabul ediyorum dedi. Hatta şunu da şuraya koyalım. Ama ben artık sağlıklı bir ilişki istiyorum. Ben artık sağlıklı, ciddi potansiyel ilerletebileceğim ya da kalıcı devamlılık ilerletebileceğim bir ilişki istiyorum. Güven ve dürüstlük benim için her zaman öncelikli diyen bir enerjide aklınızdaki kişiler ve aynı şekilde siz de aynı enerjidesiniz. Sanki burada haklı haksız konuları var gibi gözüküyor. Devam edelim melek destesiyle. Başka neler söyleyecek? Şu aralar size kendini aşık hisseden ve mutluluğu sizle yakaladığını savunan bir enerjide. Maddi sıkıntıları var. Maddi sıkıntılarla mücadele ettiği bir durum içerisinde. Şu anki enerjide sizlerle ilgili tekrar zafer elde etmek, ilişki yaşamak, ilişki başlangıcı, şans elde etmek veya ikinci, üçüncü, beşinci şans, artık kaç dereceli bir şansınız varsa tekrar tekrar bir araya geleceğiz dediği bir zihniyeti var ve bir araya gelmek istediğini savunuyor. Şu aralar ev, hane ile ilgili sıkıntıları var ve belki de tadilat durumları, hanesiyle ilgili problemli süreçleri, diyalogsal anlamda anlaşamama durumları, tartışmalar veya evle ilgili taşınma durumları olabilir. Ve diyor ki keyifli zaman dilimini seninle birlikte yitirdim. Yani burada sen gittiğinden beri mutlu olamayan, huzurlu olamayan, hatta iletişimsel doğrultuda bile kendini ifade edemeyen ya da keyif alamayan bir enerjiye bürünmüş. Şu anda da bu olasılıkları, bu durumları ortadan kaldırıp sizlerle başlangıcı ve mutluluğu tekrar arzuladığı bir enerjide. Şu anki yapıda bayağıdır sessiz ve eylemsiz bu kişi, çabalamamış, aksine zamana bıraktım bile isteye dediği bir enerjide. Ama şu saatten sonraki olan dönemde artık kararını almış, bencil, bencil tavırları geri planda bırakma arzusu içerisinde. Çok fazla uzak ve eylemsiz kalmış olabilirsiniz. Ve aklınızdaki kişilerle yol mevki uzaklıklarınız ya da gündeminde bir yolculuğu, bir taşınma durumu olabilir. Diyor ki duygularıma kulak vermediğim zamanlarda bile sevdim. Buradaki yoğun duygulardan bahsettiğini, yoğun hislerden bahsettiğini, seve seve sırtını dönmek zorunda kalıp çabalamadığını savunan bir enerjide. Peki çabalar mısın diyelim.
Şu anda beni istemediğini düşünüyorum. Mantık çalıştırdığım bir evredesin. Çünkü yanlışlarım vardı, kabul ediyorum. Pişmanım zaten ve şu anda sana adım atsam da toparlayabileceğimizi düşünmüyorum. Evet, sen benim hep yerini dolduramadığım insansın ve zamanla birlikte tekrar bir araya geleceğiz. Ben buna inanıyorum. Bazı konularda orta yolu bulamasak da haklı haksız konularına bürünmüş olsan bile senin de haklı olduğun yanların vardı dedi. Peki neler yaparsın? Bir adım atar mısın dediğimizde ben diyor ara ara adımlar atıyorum. Ara ara kendimi gösteriyorum. Ara ara paylaşımlar sağlıyorum. Ara ara engeli açıp kapatıyor olabilir arkadaşlar. Burada yedili bir vakitte bunu yapmış. Şu anki enerjide de sizden böyle bir şey beklediğini savunuyor. Ama sizler bekleme enerjisindesiniz. Önümüzdeki 3 vadesine dikkat et. Bu sefer yargılayarak bir adım eyleme geçecek. Yani size bir hesap sormak. Sizle ilgili olan konularda işte onu mu yaptın, bunu niçin paylaştın ya da buraya neden gittin, bununla mı görüşüyorsun gibi yaklaşımlar sağlayacak gibi gözüküyor kendisi. Devam edelim. Benden bir şeyler sakladığını düşünüyorum dedi. Şu anda ayrı kalmamızın vermiş olduğu durum ile birlikte benden birçok şeyi saklıyorsun, farkındayım. Bana güvenmiyorsun, aileme çok bağlı olduğumu düşündüğüm bir enerjidesin. Sen de ailene bağlısın dedi. Bu yüzden sanırım orta yolu bulamıyorsunuz ve kararsızsınız. Yani buradaki kararsızlık, buradaki çıkmazlık daha çok ailesel konu durumlar. Kişinin kendi ailesi veya senin ailen veya yuva kurduğu bir eş durumuyla bağlantılı durumlarla. Ama ne olursa olsun sizi hayal ettiği, sizden vazgeçemediği, sizi sonlandıramadığı enerjide.